Merhaba defineci kardeşlerim. Bu çubuklar 5000 liraya Murat Gül isimli şahıstan, YouTube'daki kanalının ismi Define Bulmacası. Oradan aldım. Arazide bununla yaptığımız çalışmalarda devamlı boşa kazılar yapıldı. Sizlere buradan uyarıda bulunmak için bu videoyu çekiyorum. Lütfen Murat Gül isimli şahıstan, Define Bulmacası kanalı var YouTube'da. Ondan para verip bu dandik çubukları almayın. Sapları plastik, iki tane telden yapılmış, hiçbir özelliği yok. İnsanları define bulma vaadiyle kandırıyor, altın gümüş bulma vaadiyle kandırıyor. Buna kanmayın, sakın kimse almasın. Satan şahısın ismi Murat Gül'dür. YouTube'daki kanalının ismi de Define Bulmacası'dır. Oradan görebilirsiniz, satış yaptığını görebilirsiniz. Bu tüm defineci kardeşlerime bir uyarıdır. Kimse sakın bu Define Bulmacası kanalının sahibinin çubuklarını, Murat Gül'ün sattığı bu 5000 liraya sattığı, maliyeti 100 lira bile yok arkadaşlar. Gidin iki tane tel kullanın, bundan 1000 kat daha iyidir. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, kendi rızkınızın, paranızı bunlara, bu sahtekarlara kaptırmayın arkadaşlar. Saygılar.